Hoş geldin Cemre.
Hoş bulduk.
Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız ve ilk seninle başlıyoruz. Hemen anlatıyorum. Gözlerin kapalı bir şekilde ve sırayla tadacağın yiyeceği 10 saniye içerisinde tahmin etmeye çalışacaksın. En çok doğru tahminde bulunan yarışmayı ve altılı Kido paketini kazanır. Cemre, hazır mısın?
Evet.
O zaman başlıyoruz.
Ay bu ne ya? Ben bu tadı biliyorum. Küçük yuvarlak şey. Nohut mudur? Yeşil nohut ya. Ya şu yeşil. Bezelye.
Bravo Cemre.
Bu ne ya, sert. Bu tadı bir yerden alıyorum ama nereden? Biz bunu yetiştirmiştik ya. Neydi ismi? Biliyorum, acı. Yemiştim acıyı da. Biliyorum. Dışı kırmızı. Ah, ağzım yandı. Biliyorum ismini. Ya neydi? Bakayım. Düşündüğüm şeyse. Tarp.
Bravo Cemre.
Ay bu ne? Makarna. Kokuyor, zeytin kokuyor. Bana zeytin kokusu geldi. Yuvarlak spagetti. Bezelye gibi. Pas. Fındık gibi. Böyle ay şeklinde bir tane bir şey olur. Fıstık. Ya şey ya. Koca fıstık.
Bravo Cemre.
Ay bu ne ya? Yaprak gibi. Bu biraz küçük gibi. Ben bilmiyorum ki bunu. Marul, maydanoz yok, o olamaz. Bir tane var ama aklıma gelmiyor. Ne olabilir acaba? Bu ne? Yok ama.
Ya of ya, bunu kim bilemez ya, pişmaniye.
Bravo Cemre. Hoş geldin Berk.
Hoş buldum.
Hazır mısın?
Hazırım.
İlk tadımız gelsin mi?
Evet. Ha, ben biliyorum. Şey var. Ha, biliyorum bu. Bezelye, bezelye.
Bravo Berk, doğru bildin.
Buldum ki. Turp. Ha, turp işte.
Bravo Berk, doğru bildin.
Ya. Tereyağı mı? Pırasa mı? Karnabahar mı ne? Ay. Karnabahar. Allah aşkına bu ne ya? Nasıl bu karnabahar değil mi? Bir dakika aç, tam pas. Aha. Meyve mi sebze mi? Ha, tamam dur. Ya sevdim bunu. Kaju kaju.
Bravo Berk, doğru bildin.
Aha. Bunun sapı var mı? Kopardınız. Ha. Ya. Bu yaprak şekli. Ya bu bir şey ya. Tadı böyle ekşi biraz. Ay acı işte. Ya biliyorum bu yaprak şeklinde. Ha bak sapı var. Marul, pırasa. Sayalım. Sebzeleri sayalım. Domates, salatalık, havuç, elma, domates, şeftali, limon, kayısı. Aa, pes. Yok ben bunu bilemem. Adını bile bilmiyorum.
Aa. Şey pişman.
Bravo Berk, doğru bildin. Arkidolar, lezzetli yarışmamızda ikiniz de dörder lezzeti bilerek berabere kaldınız. İkinizi de tebrik ediyorum. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.